Şakir'cim sen benim Fatih Bey'le tanışma hikayemi biliyor musun? Bir git. Şakir! Sen de beni gördüğümü görüyor musun? Fatih Bey!
Ne oldu?
Yok öyle reis, yok öyle. Bir daha oynayacağız.
Yok ya. Sen her kaybettikçe ben böyle bir daha mı oynayacağım ulan? Ulan yenilen pehlivan güreşe doymazmış derler. Ha böyle işte seninki gibi.
Ya.
Dayı.
Seçim yapacağız.
Ne seçimi ya?
Liderlik seçimi.
Liderlik mi? Neymiş o liderlik seçimi?
Ya eniştem tek başına lider olduğunu düşünüyor.
Hala konuşuyor. Sanki liderlik vasfı varmış gibi.
Yahu belki var.
Bir dakika, bir dakika. Ha peki sende liderlik vasfı olduğunu kim söylüyor? Ha? Ha burada bir lider varsa o da benim. Yaşımdan başımdan ötürü bir kere bunu anlayın, tamam mı?
Reis, yalnız bu liderlik işinin yaşla falan alakası yok.
Öyle sen sus. Yenilen pehlivan. Ha ben burada bir lider var diyorsam o da benim dediğim doğrudur. Anladın mı? Ben ne dersem o olur. Haydi bakayım.
Dayı bir şey söyle.
Söyleyeceğim. Ne lan bu seçim?
Hadi Selim.
Ya bırak Allah aşkına, sen ne anlarsın yönetimden? Neyi kaptanı miçoluk yaptın? Daha...
Ulan bir kere kaptanım ulan.
Ne oldu da?
Niye bağıra çağıra gidiyorlar
Neyin kavgasını yapaysınız gene?
Ya dayı bir şey söyle ya. Haklıyım biliyorsun işte.
Ulan
Ne oldu abi? Neyin kavgasını ediyorsunuz?
Ya liderim diye tutturmuş.
İktidar kavgası, iktidar.
Niye ki?
Madem burada yerleşik hayata geçtiğimize göre bir lider seçeceğiz.
Ya yerleşik hayat falan demeyin. Ama Zeynep ne yapalım öyle? Ay ben de size seçim şarkıları söylerim.
Sus kız.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi isteyen herkes aday olabiliyor mu yani?
Aa, benim adayım hatta başkanım belli. Bu insan binlerce insan yönetmiş biri. Binlerce holding yönetmiş biri. Tabii ki bir ol.
Vallahi mantıklı.
Yok yani ikisi aynı şey değil ama.
Yani Birol'cum sen sakın üstüne alınma ama yani aramızda yönetici vasfına sahip çok insan var. Bunu konuşmamız lazım.
Ya burada benim çocuğum var, yöneticilik yapmış. Ben doğurdum ya onu. Yapsa yapsa benim çocuğum yapar. Göster yavrum amcalarına yöneticiliğini.
Allah Allah ya.
Abi
oğlum bir tane adam var ya.
Orhan
Ha anacığım,
Orhan
ha anacığım konuş lütfen. Ha anacığım konuş.
Evet. Evet. Susun bakayım. Tamam. Madem herkes seçim istiyor, o zaman tamam seçim yapılacak.
Tabii ki yapılacak ya. Ya yapılması lazım yani.
Demokrasi gelsin.
Sen de bir şeyler ben ya.
olsun olsun
Yeter ya. Ben mi uğraşacağım ya?
Bunu yani on bir kere
Lan!
Orhan
Ne
Susun be.
zaman yapıyoruz dayı?
Bugün. Bugün yapacağız.
Ha bir de bugün yapacağız yani.
He.
Fatih Bey!
Uy Mustafa geliyor.
Fatih Bey!
Ne oldu? Kimi mi gördün? Ne ettin?
Fatih Bey! Fatih Bey.
Ne oldu?
Derhal konuşmamız lazım.
Uy ne oldu Mustafa? Kimi mi gördün? Ne?
Ya bir durun. Ne oldu?
Efendim, ben dün gece Şakir'le beraber nöbetimizi tutuyorduk.
Ya başlatma Şakir'inden, sadede gel.
Derhal efendim, konu şu ki... Gece gelen dün gece gelmemiş, yemeğini de yememiş.
Ulan, ulan bir de ona tabakla yemek gönderdik öyle değil mi?
Yok yememiş, iyi onu.
Allah Allah.
İsraf. Sırf israf, müsriflik. Gel ye yani değil mi? Yemeğimizi kim çaldı?
Ya yeter ya.
Adada bir hırsız var.
Belki de hayvandır.
Aa! Belki de Muko çaldı.
Anne saçmalama. Yani teyzem niye çalsın bizim yemeğimizi?
Doğru, o açık açık alır değil mi yavrum?
Uy, belki de iyi saatte olsunlar olabilir. Olamaz mı?
Ulan bu böyle olmaz. Bir şey yapmamız lazım.
Bu, bu hırsız her neyse sadece geceleri geliyor. Onu anladık.
O zaman geceleri kilerde nöbet tutalım.
Olabilir ama başka bir çözüm daha bulmak lazım. Kaba kuvvet yetmeyebilir.
Peşine düşelim efendim. Kıstıralım onu.
Çok riskli. Peki başka ne yapabiliriz?
Aa! Tuzak kuralım.
Ya birden fazla kişilerse?
Ben Ecin'de olduklarını düşünüyorum. Bir filmde görmüştüm. Ecinlerden kurtulmak için onlara yemek veriyorlardı.
Ay ben çok korkarım. Yemek falan veremem.
Ulan ha bunları şimdi kendi elimizle mi besleyeceğiz biz böyle?
Neyi besleyeceğiz? O kadar zar zor zaten yemek topluyoruz.
Tabii canım. Bırakalım başımızı gözümüzün sadakası olsun. Canımızdan kıymetli değil ya.
Bence de ya. Bırakalım bir yere. Gelsin kendisi alsın.
Bu fikri beğendim. Bir deneyelim reis.
E, tamam o zaman lan. Ormanın sınırına bir tabak yemek koyalım. Bakalım gelip yerse ha böyle devam ederiz. Yok gelmezse o zaman ne yapacağız? Ona da bir şey düşünürüz.
Allah'ım ya Rabbim sanki çok tokmuşuz gibi bir de yaratık besliyoruz.
Ya kankacığım Allah Allah ya sonuçta canımızı kurtarmak için kurban veriyoruz öyle düşün yani.
Bari inşallah işe yarar da efendim. Bir dahakilere falan gelmez.
Hayat işte. Bir keresinde de böyle eve köpek alsam mı diye aylarca düşünmüştüm. Şimdi yaratığım var.
Bir dakika ya. Nereden senin yaratığın oluyor? Bir ol, bu hepimizin yaratığı bir kere.
Ha senin ayarların bozuldu galiba. İstersen üstüne zimmet diyelim.
Ya e, enişte ben adalet için söylüyorum yani öyle kişisel kişisel konuşulmaz yani hepimizin yaratığı.
Ya hala ne diyor ya?
Fatih Bey fazla oyalanmayalım da efendim ne olur ne olmaz.
Gece gelen bey.
E, e, enişte niye öyle diyorsun bey falan ya? Belki dişidir, kadındır yani kızar.
Ya sus ağzına vuracağım şimdi.
Çok sevgili, saygılı gece gelen. Şimdi biz size çam sakızı, e, çoban armağanı böyle bir şeyler getirdik. Biz düşündük ki yani bunu sürekli böyle getireceğiz, e, buraya size e, koyacağız. Bunun karşılığında da şey düşündük, siz de baraka tarafına gelmezseniz biz de çok memnun oluruz. Yani böyle e, bir anlaşma yapalım dedik. Yani gül gibi geçinip gideriz işte. Ne diyorsunuz? Tamam. Bu sessizliği anlaşmış olarak sayıyoruz. Hadi afiyetle. Biz boşları toplarız.
Var mı bir eksik gedik?
Yani vallahi her şey burada gibi gözüküyor ama.
Ya hiçbir şey yerinden oynatılmamış gibi duruyor.
Gelmedi galiba.
Her şeyi iyice kontrol ettiniz değil mi?
Hı hı.
E, baksana her şey tam gibi görünüyor ha.
Gelmemiş işte.
İyi, iyi tamam işte çözüm işe yaramış.
İnşallah.
Yok yok gelmemiş efendim. Gelse görürdük. Kesinlikle gelmemiş.
Uşuklar, uşuklar. Uşaklar. Ya yemeği koyduğumuz yere gittim. Bütün hepsini yemişler bitirmişler da.
Hah arkadaşlar o zaman yaratığı beslediğimiz kesinleşmiştir arkadaşlar.
Ama en azından böyle merhametli ve çözüm odaklı bir yaratık değil mi?
Evet evet yani sonuçta anlaşma yaptık ve anlaşmamızı kabul etmiş gibi gözüküyor.
Ay, çok acıktım ha.
Vallahi bundan sonra rahat uyuyacağız o zaman.
Ya da hepsini yerim.
Ya o kadar sevindim ki yani böyle şey olamaz.
<laughs>
Peki kilere baktınız mı? Çalınan, ortadan kaybolan bir şey var mı?
Yok biz oradan geldik. Her şey tamam.
Ulan bunda bir iş var ya.
Ölmüştür belki de.
İnşallah.
Reisim.
Ne?
Vallahi balık balık yok ha.
Ne?
Allah Allah ne oluyor ya? Meclis toplanmış yine.
Gece gelen gelmemiş. Ne?
Aman iyi olmuş. El kadar rızkımızı elin yaratığıyla paylaşmaktan içime fenalık geldi ya.
Ha, ben de rahatladım.
Yine de benim içime bir kurt düştü. Vallahi benim de.
Aman nalları dikti işte ya. Boş verin.
Vallahi ben boş veremiyorum yani bir kıllandım.
Vallahi ben de kıllandım damat. Bunda bir iş var.
Ya siz de her şeyi kötüye yorman arkadaş. Belki de kötü bir şey olmayacak yani.
Ha. Ula bırakın bunları, boş verin de. Sofra hazır, yemek pişti. Haydi gelin yemek yiyelim.
Ya aynen ya. Hadi öleceğim açımdan ya. Kim gelirse gelsin hadi yemeğimizi yiyelim.
Geberip gitmiş ya. Gebermeseydi bir onu düşüneceğim. Acıktım ya ben.
Ha ben de.
Haydi. Kızlar tencereyi alın. Kızlar al o tencereyi al.
Fatih, ne yapsak ya?
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun reis baba?
He damat, aynı şeyi düşüneyim.
Siz ne düşünüyorsunuz ki?
Gece geleni aramayı.
Gece geleni aramayı.
Hayatta olmaz. Yahu bırakın nereye gittiyse gitti. Böyle bir şey mümkün değil. Ben buna asla ve asla izin vermiyorum. Kimse hiçbir yere gitmiyor.
Ama hayat...
Aması maması yok Fatih. Konu kapanmıştır. Ben bir kişiyi daha kaybetmeye göze alamam. Ya sizin yüzünüzden erken doğum yapacağım resmen.
Allah korusun.
Ya bir dakika, herkes nereye gitti acaba? Biz burada bir şey konuşuyorduk ha. Seçimlerle ilgili konuşuyorduk ha. Alo!
Ya Orhan taktın sen de şu seçime ha.
Hala yemek pişmemiş.
Ya bunda da ne burun var ha?
Ay vallahi o kadar uykum var ki aşkım. Hemen yatacağım ben bu gece.
Zeynep, ben bir araştırma yaptım.
Hı. Hı.
Ben bu hamilelik sürecinde senin üstüne çok fazla düşüyormuş.
Ay hele şükür anladın yani Fatih ya.
Evet evet, yani bu hamileliğin belli bir süresine kadar çiftlerin yakınlaşması normalmiş.
Yani? Aşkım bula bula bu geceyi mi buldun? Hem yorgunum diyorum sana.
Özledim de seni.
Ya herkes evde ama şimdi.
on beş odalı ev, herkes kendi odasında hayatım.
Gel ya gel buraya of. Hey, ay sen o yastıkları o yüzden mi koyuyorsun aşkım?
Amlani analay upnu kas.
Ha?
Kim var orada? Reis baba.
Baba?
Oy, e, e, a, a, aşağıdaki tuvaletler doluydu. Ben ondan ya, buraya geldim. Yani ya siz rahatsız olmayın ya. Rahatınıza bakın. Rahatınıza bakın. Haydi, haydi. Hadi. Rahatınıza bakın.
Gel hayatım.
Aha yok yok kusura bakma aşkım. Bu olaydan sonra mümkün değil ben tekrar o moda geçemem. Bitti artık şu an. Fatih.
Hmm.
Ben çok susadım.
Banyodan iç hayatım.
Fatih musluktan mı su içeyim? Pis pis.
Baba!
Oğlum?
Baba sen ne yapıyorsun burada?
Bardak arıyorum. Annen susamış da.
Annem de mi susamış? Zeynep de susamıştı.
Ha. Ne yaptı bunlar böyle ya? Ne yediler akşam?
Anlamadım ki ben.
Aa, orada mıymış bardaklar?
Yalnız babacığım,
Ha.
öncelik benim. Malum hamileyiz biz.
Abarttın bu işi artık. Doğumdan sonra ne halt edeceksin bakalım.
O neydi lan? O neydi?
Ne neydi?
Baba bir karartı geçti gördün mü?
Ne karartısı oğlum?
Bu şey olmasın baba. Yaban gülü.
Hadi lan oradan. Sen benimle dalga mı geçiyorsun ha?
Baba vallahi geçti. Gördün mü?
Yaparsın sen yaparsın. Aklın sıra Şevket'in akşam anlattığı hikayenin etkisinde kalacağım. Ne korkacağım. <laughs>
Ya niye yapayım? Ben zaten ya herkesten daha çok korkuyorum.
Hadi gidelim. <laughs>
Gel baba gel. Gördün mü?
O neydi? Neydi o? Fatih. Bahçeye çıkıp bakalım mı? Mustafa.
Mustafa. Yaklaşma canım.
Açmıyor hergele.
Baba bu hırsız olmasın.
Ne yapalım?
Şimdi abicim şöyle, e, benim bir arkadaş var. Onun sperm sayıları biraz böyle düşükmüş yani. Çocuk yapmaya çalışıyor bunlar, doktora gitmiş falan. Şimdi ben de sana geldim. Elinde onun işine yani ona yarayacak bir şeyler var mı diye. Kendisi malum birazcık utanıyor. Bana söyledi. Biz de kırk yıllık arkadaşız yani o yüzden.
Tabii tabii. Arkadaşına geçmiş olsun. Ben ona özel bir karışım yapacağım. Sıkıntısı bitecek.
Helal olsun be.
Vallahi biz ilk önce Yadigar'la böyle normal insanlar gibi sokakta sohbet ederdik gidiyorduk. Ondan sonra geldi yanımıza siyah bir araba durdu. Ben ne oldu acaba dedim. Bir baktım apar topar içinden adamlar çıktı. Önce beni kaçırdılar bunlar.
Ne? Hem de benim karım. Darbeli Haydar'ın karısını. Ecelle mi susamış onlar?
Ya Haydar Bey sakin olun lütfen. Yani bakın Ayfer yanımızda işte.
Ben de öyle dedim zaten. Haydar'ım ula dedim siz dedim ecelinize mi susadınız? Siz dedim kimi kaçırdığınızı zannediyorsunuz? Siz dedim var ya dedim. Ben dedim sizi kocama şikayet edersem hep izlediler.
Ayfer teyze. Sonra ne oldu peki?
Ondan sonra bunlar ana bu yanlış karı dediler. Beni bıraktılar. Yadigar'ı aldılar gittiler.
Allah Allah. Yahu bu İdris denen adam kimdir, nedir, eşkıya mıdır bu? Niye kaçırıyor benim halamı?
Ya kızım sen de sakin ol. Ya İdris kötü biri değil.
Anne adam halamı kaçırdı.
Kızım, Yadigar'ın kılına bile zarar gelmez ondan. Yani biraz deli o kadar. Ya baban sabah Yadigar'ın onu istemediğini söyledi. O da dellenmiş işte.
Allah Allah.
Oh ne ala memleket dağ başı mı ya burası?
Ya Fatih'ciğim yani hepimiz bir sakin olalım. Ha? Ya en önemlisi Şevket'in bunu öğrenmemesi.
Babam bunu duyarsa var ya gider o İdris'i vurur.
O yüzden ne yapıyoruz? Şimdi iki gruba ayrılıyoruz. Bir grup Yadigar'ı arıyor, bir grup Elif Su'yla Şevket'i oyalıyor.
Tamam mantıklı.
Evet çok.
İdris'i ben de iyi tanırım yenge. Onu bulma işi benim.
Tamam abi o zaman ben de seninleyim.
Tamam o zaman ben de seninle kalırım burada, babamı oyalarız.
Ee, ben de o zaman burada Elif Su'yu eğlerim.
Çok affedersiniz bir şey soracağım. Orhan ne olacak? Orhan nerede? Alışverişe gitti.
Dur dur tamam o bende.
Ama abi bak ne olur alıştıra alıştıra söyle yavaş yavaş.
Merak etme. Orhan neredesin?
Ben, ben eve gidiyorum, yoldayım, yürüyorum.
Koş koş ananı kaçırdılar.
Ne?
Ya sen...
Tamam gelir şimdi.
Hem yalan söylüyorsun hem de utanıp kaçıyorsun. Tövbe tövbe. Şaşkın.
Ulan geberteceğim adamı, geberteceğim. Benim anamı kaçırmak neymiş ona göstereceğim şerefsiz herif. Ona var ya kafayı bir koyacağım, bütün dişlerini ağzına dökeceğim.
Orhan sakin ol. Yani en azından kötü biri değilmiş.
O nasıl laf enişte? Senin ananı kaçırsalar iyi mi olur?
Ya o anlamda demedim. Yani deli, manyak, ruh hastası biri de olabilirdi. Öyle değilmiş. Merak etme bulacağız anneni. Yani sonra da dönüp bunlara baktığımız zaman da güleceğiz, tamam?
Ben hiçbir olayı hatırlayıp gülmeyeceğim çünkü hiç komik bir olay değil.
Tamam sakin ol, bulacağız.
Orhan, sakin olmak önemlidir. Göreceksin hemen bulup döneceğiz. Hem ben o İdris'in girip çıkacağı bütün delikleri bilirim. Sen kendine mukayyet ol. Boş yere olay çıkmasın.
Haydar abi olay çıksın. O herif benim anamı kaçırmış ya, olay çıksın.
Demek evde değil. Allah Allah. Ulan koskoca adam yer yarıldı da yerin dibine mi girdi?
Bilmiyoruz efendim. Gerçekten evde değil.
Anladık. Evde değil. Nerede peki? Lan. Lan bana bakın. Yalan söylüyorsanız çok fena olur.
Efendim biz hiç...
Yok. Yok. Siz darbeli abimiz illa bizi darbelesin diye yalvarıyorsunuz. E bizden günah gitti. Getirin darbeliyi.
Haydar Bey gerçekten bilmiyoruz. En son bu sabah evden çıkarken gördük. Nereye gittiğini söylemedi.
Hatta çıkarken geleyim dedim. Hayır, hava alacağım dedi, gitti.
Yeter lan! Yeter! İdris iti nerede? Çabuk söyle!
Kim arıyor la İdris itini bakayım? La?
Biz arıyoruz amca.
Siz kimsiniz la?
Ya asıl sen kimsin da? Tanıyor musun İdris itini?
Tanıyorum, tanımaz olur muyum?
O herif benim anamı kaçırdı, anamı.
Ananı kaçırdı. İyi etmiş, kaçırır.
Ya ne demek kaçırır da?
Lan ne demekti demek ulan? O it dediğiniz uşak var ya benim oğlumdur, oğlum. Hani biraz agresiftir ama gene de iyi uşaktır ha.
Ne iyiliğinden bahsediyorsun bey amca? Koskoca karıyı kaçırmış. Kadını.
Amca madem senin oğlun, çabuk bize nerede olduğunu söyle.
Ulan siz ne gerizekalısınız ya? Ulan bir kızı kaçırırsan nereye götürürsün? Ha? Lan nereye kaçırırsın o kızı?
Uzatma dayı. Nerede o İdris sırtı?
Lan deminden beri ben niye bağırıyorum he? Lan niye diyorum ki memlekettedir ulan memlekette. Memlekette aldı gitti karıyı. Bana bakın la. Siz hiç kız kaçırmadınız mı?
Kaçırdık da. Ama başka türlü.
Hmm, başka türlü?
Yürü lan, yürü.
Güle güle.
Enişte.
Sana da güle güle. Bir sade kahve yap bana bakayım.
Tabii hemen efendim.
Anasını kaçırmışmış. E ne yapayım kaçırdıysa benim oğlum öyle. <laughs> Aslan gibi uşaktır ya benim uşağım. Yapar o, yapar, yapar.
Abi bütün uçak biletleri tükenmiş. Rize'ye en erken yarın sabah bilet var.
Allah kahretsin ya!
Dur bakalım. Bulacağız bir yolunu.
Enişte arabayla gidelim.
Arabayla gideceğimize yarın sabahki ilk uçakla gidelim yani. Aynı anda varmış oluruz.
Ya beklemeyelim, gözünüzü seveyim, beklemeyelim.
Özel bir uçak bulalım.
Yengemin helikopteri var.
Benim aklıma bir fikir geliyor ama sakın Zeynep'e söylemeyeceksiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.